Bugün hızlı bir bodybuilding yapacağız. Ardından kardiyomuz var. Kardiyo yapacağız. Göğüs günü. Ağırlıklarımı kusura bakmayın. Dirseğim hala sakat, o yüzden çok yüksek kilolara çıkamıyorum. En fazla 100 kilo. Şimdi 100 kiloya çıkacağım daha doğrusu. 80 kilo. Bakalım yani yavaş yavaş arttırıyoruz. Yani bunlara da çıkamıyordum hiç. Geçen aya kadar, 2 ay öncesine kadar bırak 80 20 kiloyla bile itiş yapamıyordum. Çok iyi hissettiriyor ya. Ağırlığın altına girmek, ağırlık yapmak çok iyi hissettiriyor. Normalde böyle bu tarz durağan hareketleri, durağan antrenmanları çok sevmem. Ama bu tarafı da sevmeye başladım. Yani bu ağırlığın altına girmek, yüksek kilolar girmek, o stresi almak insanı iyi hissettiriyor. Tabii bu demek değil ki bir clean jerk'ü bence tercih etmiyorum tabii ki de. Bench'te 100 kilo mu, clean jerk'te 100 kilo mu? Clean jerk'te 100 kiloyu tercih ederim. Tabii karşılaştırmak ayrı yani, o işin birazcık şeyi, ironisi yani. Yoksa tabii ki de bu iki hareketler karşılaştırılmaz. Ah bir de geriye arch veremiyorum. Arch versem ama inanılmaz olacak. Yani veriyorum ama benim arch'ım bu kadar oluyor yani. Up! 4 4.
Zaten yaparken, izlerken fark edeceksiniz. Bu sol tarafı yaparken hafif şöyle bir titreme oluyor. Burada. Bir podyuma çıkmadığım kalmıştı. Onu da yaparsam tamam. Genel anlamda güzel gidiyor. Hoca çok yorma hoca. Evet, şimdi spordan çıktık. Evde tavuk bitmiş, tavuk almaya gidiyorum. Çok yoruldum. Son crunch plansızdı. Biraz fazla yoruldum bugün. O yüzden bugün iyi yeriz. Hadi bakalım.
Anne bak.
Suyu buradan alalım mı annenin? Bak.
1, 2, 4, 5. 5. 1, 2, 4, 5.
Kuzu kaç tane su attın? 2 tane mi?
Bak anne. Acaba kim gördü?
Bak bakalım. Hı?
Anne gördü.
Acaba kim koymuş şimdi onu?
Anne gördü acaba.
Pilavımız hazır. Şu basmatiye bir türlü alışamadım kuzu ya.
Tuzsuz yapıyorsun çünkü.
Tuz yaptım ya. Tuz attım. Ya böyle bir değişik bir kokusu var.
Evet.
Beren yapma Berentu.
Ama o kokusu bana güzel geliyor.
Kırma. Lazım o bize ya. Daha bunun olmasına çok var. Geliyor. Aç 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 aç. Oo, elimi ısırdın kız. Kahve iyi geldi ha. Hazır mısın? Al bakalım.
Acaba diyorum.
Beraber mi yiyelim? Ben seni yerim ya var ya, her şeyini paylaşıyorsun ha. Vallahi. Helal olsun sana kız. İşte böyle aceleden bütün bütün koyarsan olacağı bu işte.
Ne oldu? Sarılacak bana? Gel. Gel bakalım. Oy oy benim güzel kızım, benim bir tanecik kızım. Bak anneciğim, bak bize. Anneciğim bize bak. Bence oldu. Daha da bu saatten sonra olmadıysa kendi bilir. Tamam. Kız bir beni bırak. Kız beni bir bırak.
Baba, küçük baba.
Evet. Bu yumurtalar sabahtan kalmıştı, o yüzden kalmasın. Niye kalsın ki? 4 öğün yapıyorum normalde. Sabah 100 gram yulaf, öğlen ve 3. öğünlerde 100'er gram pirinç. Akşam öğününde pirinç yok. Sabah 7 tane yumurta. Totalde 600 gramlık bir et, tavuk ya da balık neyse işte. Yanında bir de bolca sebze işte, salatalık, salata malata işte. Bu düzeni yaklaşık 2 haftadır yapıyorum. İyi hissettiriyor. Beren'in ekmeğine bakın. Gecelik ayırt etmem, hepsini yerim. Dereotu, kuzu kulağı favorim. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Aha, Beren'in suratını göstereyim size. Merhaba canım. Ne yapıyorsun? Görüşürüz diyelim. Bay bay de.
Baba.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.